Çoğumuzun ismine aşina olduğu bir meyve arkadaşlar bu. Özellikle hanım kardeşlerimiz bilir. Menengiç. Çayı tüketirler bol bol. Arkadaşlar bu meyve menengiç, çitlembik, bıttım, çitlek, çıtlak gibi isimlerle anılmakta. Şu an bu formu daha tam olmamış formu. Şu forma geçecek arkadaşlar bu. Şöyle şöyle olacak bakın. Yakın zamanda böyle böyle olacak hepsi. Biraz daha grileşecek renkleri. Sonrasında toplanacak. Evet. Hepimizin yakından tanıdığı özellikle çayı ve bıttım sabunu, özellikle bıttım diğer ismi. Duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bu sene doğada çok var. Her yerde var. Bir de gayet bol vermiş bu sene. Bunları toplayıp arkadaşlar olgunlaşmış. Şöyle olgunlaşacak bunlar, grileşecek. Olgunlaşmışlarını alacağız. Böyle suyun üstünde bekletiyorlar. Suyun içinde bekletip içi boş olanlar yukarıya çıkıyor. Onları ayırıyorlar arkadaşlar. Sonrasında kurutuyorlar. Sonrasında arkadaşlar kahve yapımında kullanıyorlar ya da öyle atıştırmalık kuru yemiş olarak ağızlarına atıyorlar. Kuru yemiş olarak tüketiyorlar. Değişik aromalı bir tadı var. Denemek isterseniz arkadaşlar dağlarda çok var şu an. Burası Sakarya'nın, Geyve'nin dağları. Yaylalarında geziyorum. Arkadaşlar kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın.